Half-Life'ın e, dördüncü bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, Half-Life'ın dördüncü bölümünü çekiyorum uzun aradan sonra. Biraz uzun bir süreçti. Kusura bakmayın, fazla çekemedim. Küçük çerezlerle idare edin diye. Ee, devam ediyoruz. Dördüncü bölümdeyiz. Hatırlarsanız üçüncü bölümde e, ne yapmıştık? Üçüncü bölümde gidip oradan jeneratörü açmıştık. Jeneratörden elektrik olacağı için e, şu büyük devi, devi yeneriz bunu.
You better go on without me.
Bom. Ay kaçırdım. Şak. Tamam, bir canımızı fullleyelim şuradan. Levyeyi alalım. Buradan bir Allahu Ekber'imiz var mı? Var ya. Geliyor. Geliyor. Gelme. Tam bir korku filmi ya. Öl. Çok iyi. Öldü. Kaç direkt abi. Hiç uğraşma. Kaç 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 kaç. Kendimi speedrun'da gibi hissediyorum. Tamam, o duracak orada zaten. Biz devam edelim. Yolu tersine çevirmeliyiz. Hiç headcrab'lere bulaşmayayım. elli bin taneler yerler beni orada. Tamam, şuradan kalkanı fullleyelim. Çok iyi. Buradan şunu açtık. Aşağı atladık. Dümdüz ilerledik. Hadi bakayım. Devam. Mükemmel, eğilelim şurada, ne olur ne olmaz. Oo, tamam. Ee, tamam canımızı da fullledik.
I've been waiting for you.
Mükemmel oldu bu.
You're supposed to rail system up to some kind of satellite.
Eyvallah kardeşim. Ay şunları öldürelim, ne olur ne olmaz abi. Bence oradakiler yeter. Evet yeter. Devam. Daha çok Half-Life videoları istiyorsanız abi yorum yapıp like atmayı unutmayın.
Ve başka hangi oyunların gelebileceğini de yazabilirsiniz. Ş-, e, Valorant çekmeyi düşünüyorum abi. İsterseniz yazın. Kaliteli oyunların hepsi. Ay. O gitsin. Ben bir şurada kalayım. Şimdi bunny hop zamanı. Pek başarılı olamamış olsam da yaptım bir şeyler güzel. Selamünaleyküm. <laughs> Tertemiz öldü et grabimiz. Canımızı fullledik. Ay. Taret size nasıl görmüyor ki? Neyse. Bir tane daha var. Önce şu tareti halletmeliyiz. Ay yanlış yer. Reload. Şurayı açtık. Öl. Güzel. Devam. Ay burayı hatırlıyorum biliyorsunuz mu? Bir dakika abi. <laughs> Sürpriz. Evet abi çok iyi gidiyoruz. Hadi bakalım. Ay. Şurada ne var? Levye çıkarttırma bana. Helal. Hı. Tamam. Aa. Neyse abi güzel mermi bayağı bir bayağı bayağı bir mermi mermi çıktı. Çok iyi oldu bu. Ee, tamam. Bura kırık herhalde. Evet. O o Aa.
Böh. Aa, arkaladı mı lan adamları? Orada bir şey gördüm. Tamam. Bitti herhalde hepsi. Canımızı aldık. Ee, mermi falan varsa alalım abi. Yokmuş. Güzel. Devam. Ee, bu kapıyı şuradan asker sesleri geldi kulağıma. O gel. Gel abi. Sıkma da gel. Heh. Sen de gel. Oo, bir dakika. Sen hiç iyi olmadın. Şöyle bir reloadlayalım. Çok iyi. Devam. Hop. Abi bu nereden çıktı ya? Can var. Mü- mükemmel. Ay. Tamam. Biraz daha asker sesi var. Öldü bir. Burada havalandırma var abi. Armor aldık. Havalandırma varsa headcrab de vardır bence. Ne oluyor lan? Aa! Hey! Şu ağzımı açtım. Yukarıda. Oraya gitmeliyim hem de hemen. Hemen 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 hemen. Nerede orası? Şurada herhalde. Ne lan? Bayağı iyi tuzak kurmuşlar. Helal olsun. Hmm, orası burasıymış. Çok iyi. Tamam. Nerede olduğum konusunda hiçbir fikrim yok. O yüzden geldiğim yoldan geri döneceğim. Tamam abi. Ay, bayağı bir fall damage yedik ama sıkıntı yok. Can var çünkü şurada. Mükemmel. Devam abi. Selamünaleyküm. Ne lan? Tamam, buradaki bombaları pazara götürmüştük. Demek ki bak işe yaramış. Tamam, buradaki savaşı biz yaptık neredeyse. Tamam, bunu da öldürdük. Tamam, tertemiz herhalde yolumuzun üstü. Ee, bura kapalı. Aa.
Aa tamam, herhalde buradan sonrası yürüyerek devam edeceğiz. Mermileri toplayalım varsa. Tamam. Daha iyi, ne güzel yürümek. Oh, selamünaleyküm. Tamam siz çatışın, ben en son gelip halledeyim, olur mu? Üf, sinemaya bak be. Ulan izlemek ne hoş.
Right down here.
Tamam, bu kadar eğlence yeter. Hadi bakalım ölme vakti. Ay. O neydi? Evet abi. Canımız full, mükemmel. O ne lan? Hat diğer tarafta, bir dakika. Ay. Bu ne oğlum? Aha. Öldü. Bu kadar mıydı abi? İyi. Devam. <laughs> Canımızı yüzde yüzledik. Güzel. Ee, bura kapalı. Açılıyor mu? Tamam.
What do you want?
Ay pardon pardon, vurma. Elim kaydı şerefsiz. Tamam. Ee, aa. Yok bir dakika. Çok iyi. Devam. Uy roket. Burnuma güzel kokular geliyor. Ya yine mi tren abi? Bir bıkmadınız mı ya? Bir yetmiş küsürleyeceğiz. seksene seksen yetmiş beş arası. Armoru. Evet yetmiş sekiz güzel. Devam. Şu lazerden geçmeyece geçmesek iyi olur diye tahmin edeceğim. Selam abi. Aa lazer onu tetikliyormuş. Güzel, geçmediğimiz iyi oldu abi. Devam. Tamam, bunu her şey tetikliyormuş abi lazer. İyi ki de geçmemişiz. Ee, O ne lan? Gördün mü abi? O ne? Oha! Ay ay. Ay ay ay. Sıçtık içine ya. Bu ne abi? Dur lan sen de. Kullanamıyoruz. Oy mükemmel. Roket attı adam. Allah'ın manyağı. Roketli biri koymuş. Bir de buraya bu bir tuzağı yerleştirmişler. Abi amacınız ne ya? Hayır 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 hayır. hayır. Abi bu ne? Patla. Güzel. Devam. Hmm. İçimde kötü bir his var var ya. Sanırım kaynağını biliyorum kötü hisin. Yok oldu lan, tek yediler. Lan bu ne? Neden elinde levye var? Ay kameramı sarstı. Köpek gibi vurdu. Fullleyelim. Fullledik. Devam. Ee, <laughs> Şanslıyım ha. Kime gel yaptın sen? Anladım abi. Aç şunu. Ne açtık? Güzel yolu açtık. Zzzz. yetmiş beşleyeceğiz bunu da abi. Sonra yola devam. Çok iyi. Burayı açtıysak aynen. Buradan devam. Tahmin ettiğim gibi. Devam edelim. Güzel gidiyor ya. Herhangi bir sıkıntı yok şu anda. De şimdi bir yere bu bir tuzağa koymuşlardır ya yine. Bunların işi belli olmuyor abi. Her yerden bir şey çıkıyor. Belli ki burada bir şey var abi. Yo. İyi tamam. Hop hop hop. Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Az önce hiç kimse yoktu. Ne oldu? Şimdi T P mi attınız oğlum?
O neydi lan? <laughs> Abi baktık hiç kimse yoktu. Nasıl on beş kişi aynı anda çıktı? Neyse sıkıntı değil. Of be. Devam. Güzel, tertemiz aldık orayı. Ee, nereye geldik? Bir dakika abi. Şöyle bir şey yapmak istiyorum abi. Orada bir kırılma. Evet. Bize tuzak mı kurdular lan acaba diye attım. Yo, kimse yok. E abi. Yukarı çıkalım. Selamünaleyküm. Hmm, sanırım şimdi buraya geleceğiz. Aşağı inip bir bakalım. O aşağı değil, en aşağı. Hah. Ay ya. Ben oyunda ölürsem fall damage'den ölürüm abi. Ay. Kötü oldu, bayağı kötü oldu hem de ya. Neyse devam. Döneceğiz yine. Evet. Bakalım şurada bir şey var mı acaba? Oraya girsem ne olur? Bir şey yokmuş. Şöyle yapsak tam dik gelir herhalde. Tak. Hayır. Ee. E abi. Tamam, anladık ki oraya çıkmıyoruz abi. Şurada asker var. Ee, orada kaldı. Tamam abi. Oo, sen nereden çıktın? Ha, demek ki bunu öldürmüş bombayla. Cidden pusu kuran varmış. Tamam abi, anladım. Yine asker sesi var ama umursamıyorum. Devam. Abi niye yapıyorsunuz ya? Devam. Hmm. on sekiz dakika olmuş. Şöyle geçelim. Oh, oh bir, bir dakika.
Korktum lan. Burada niye kafatası var neyse. Ay demek ki oradan geçersek bok yiyeceğiz. Ay bir dakika bir dakika bir dakika. O ne lan? <gasps> Ya yine mi? Sıçtın ağzıma. Köpek. Tek attı ya. O ne lan? Ay elektrik kaçağı. Hop. Hayır. Hayır hayır aynı yere aynı yere girmem. Yok öyle bir şeyin imkanı yok. Kusura bakma abi. Vur şuna. Tamam devam. Abi aşağı giden. Ha. Ay. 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 Sen neysin? Fullleyemeyeceğiz ama olsun. Can candır. Ee, şunu nasıl yapacağız? Bak abi. Şunu aldın ya. Dön abi. Bunu da aldın ya. Çok iyi. Siperini al. Tak. Boom. O da gitti. Pazar mükemmel. Burası yıkılmış evet. Ay. Yavaş yavaş bir görün hele bir gör. Bir gör bir gör. Aa. Köpekler ya. Şak. Bu sefer değil. O neydi lan? Yine aynı şeyleri yapacağız. Tertemiz. Ölmedi. Mükemmel. Boom. Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. Ay, yine ölmek istemiyorum. Lan. Oğlum. Ya. E, nikahı.
Hay ya, of of. Lan atlasam ölür müyüm? Ölürüm. Vallahi bıktım abi o. O nasıl bir bölümdür? Ölün lan siz, hiç uğraştırmayın beni. Mermim de kalmadı ya. Of, bu nedir ya? Şöyle yapalım. Tamam. Ama öl ya. Öl ama ya, öl ya. Of of. Hayır. <sighs> Hay Allah'ım ya Rabbim. Size patlayın abi. Bombaya bomba. Gitmiyor ki oraya kadar. Var ya. Sniper'cılık zamanı. Yapacak başka bir şey yok. Şak. Gel buraya gel. Gel şak. Geber lan. Allah'ın hıyarı. Al levyeyi. Hop run bitch. Run. Ne oldu oğlum ha? Aha görüyorum seni. Al ulan. Don veleti ya. Devam. Ya bak Freeman. Yo, aldın mı Freeman'ı? Ha? Geldi mi? Bak geldi Freeman. Bak sende şu an. Yoksullar. Freeman'mış. Siz niye yeşilsiniz oğlum? Bayılıyorum bu silaha ya. Bu ne abi? Ee?
Tövbe. Tövbe. Ya niye ölüyorum? Bir dakika. Sakin. Böyle bir tuzak sistemi mi vardır arkadaşlar? Abi niye niye? Allah'ım ya. Vallahi geçtim. Billahi da geçtim. Şerefsizler. O nasıl bir tuzaktır lan? Ha? Bu ne abi? Lan. Yeni boss mu geliyor? Şaka şaka, roket atacağız. Evet abi, roket gidiyor. Kule içtiği bakın. Yok oldu. Sürpriz. Aç kapıyı. Hadi abi. Şurada ne var? Can. Oh. Fulledik. Desem yalandır. Bak. Üf, yoğurtlu dünya. Aa, uydu. Bak bak bak, görüyor musun? Evet, bilimsel çalışmalar güzelmiş. Şaka yapıyorsun değil mi? Bak söverim. Ha. Ee, buradan roketi uzaya attık abi. Mükemmel. Açıl susam açıl. Arkamdan bir hit yedim ama umursa, umurumda bile değil. Oy. Yeni bir macera var demek ki. Oy, şuna baksana oğlum. Nerede alak var? Öf, şekilli şukullu. Tamam o zaman ne yapalım? Burada bitirelim abi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, başka bir bölümde görüşmek üzere hepinize. Bay bay.